Ana babaya itaat faslı. Hak Teâlâ Hazretleri Musa aleyhisselama buyurdu ki: Ya Musa, ana babasını razı eden kimse için cennette iki kapı açılır. Ana babası razı olmayan kimse için de cehennemde iki kapı açılır. Bir kimsenin ana babası zalim dahi olsalar, onlara karşı gelmek, onlarla sert konuşmak caiz değildir. Hak Teâlâ buyurdu ki: Ya Musa, günahlar içinde bir günah vardır ki, benim indimde çok ağır ve büyüktür. O da, ana baba evladını çağırdığı zaman, emrine muvaffakat etmemesidir. Ana baba çağırdığı zaman, herhangi bir işle uğraşırsan, hemen onu terk edip, derhal ana babanın emrine koşacaksın. Anan baban sana kızıp bağırırsa, onlara sen bir şey söyleme. Ananın babanın duasını almak istersen, sana emrettikleri işleri çabuk ve güzel yapmaya çalış. Bu işini beğenmeyip sana gücenmelerinden ve beddua etmelerinden kork. Sana darılır iseler, onlara karşı sert söyleme. Hemen ellerini öperek gazaplarını teskin eyle. Ananın babanın kalplerine geleni gözet. Zira senin saadetin ve felaketin onların kalplerinden doğan sözdedir. Anan baban hasta ise, ihtiyar ise onlara yardım et. Saadetini onlardan alacağın hayır duada bil. Eğer onları incitip beddualarını alırsan, dünya ve ahiretin harap olur. Atılan ok tekrar geri yaya gelmez. Onlar hayattayken kıymetini bil. Allahü Teala'nın rızası dinine bağlı olan ana babanın rızasında, Allahü Teala'nın gazabı dinine bağlı olan ana babanın gazabındadır. Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyurdu ki: Cennet anaların ayağı altındadır. Yani sana dinini, imanını öğreten ananın babanın rızasındadır. Hak Teâlâ Hazretleri Musa aleyhisselama dedi ki: Ya Musa, Ana babasını razı eden, beni razı etmiş olur. Ana babasını razı edip, bana asi olan kimseyi dahi iyilerden sayarım. Ana babasına asi olan, bana muti olsa bile, onu fenalar tarafına ilhak ederim. İmanı olanlardan, cehennemden en sonra çıkacak olanlar, Allahü Teala'nın yolunda olan anasının babasının İslamiyete uygun olan emirlerine asi olanlardır. Peygamberimiz aleyhisselam buyurdu ki, ana babaya iyilik etmek, nafile namaz, oruç ve hac ve ömreye gitmek faziletlerinden daha faziletlidir. Ana babasına hizmet edenlerin ömrü bereketli ve uzun olur. Ana babasına karşı gelip onlara asi olanların ömürleri bereketsiz ve kısa olur. Ana babasına asi olan mel'undur. Hasan-ı Basri rahimehullahü teala Kâbe'yi ziyaret ve tavaf ederken bir zat gördü ki arkasında bir zembille tavaf eder. O zata dönüp dedi ki: Arkadaş, arkandaki yükü koyup öylece tavaf etsen daha iyi olmaz mı? O zat cevaben dedi ki, bu arkamdaki yük değil, babamdır. Bunu Şam'dan yedi kere buraya getirip tavaf eyledim. Çünkü bana dinimi, imanımı bu öğretti. Beni İslam ahlakıyla yetiştirdi, dedi. Hasan-ı Basri Hazretleri ona dedi ki, kıyamet gününe kadar böylece arkanda getirip tavaf eylesen, bir kere kalbini kırmakla bu yaptığın hizmet havaya gider ve yine bir defa gönlünü yapsan, bu kadar hizmete mukabil olur. Peygamberimize aleyhisselam bir kişi geldi ve dedi ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, benim anam babam ölmüştür. Onlar için ne yapmam lazımdır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, onlara daima dua eyle. Onlar için Kur'an-ı Kerim oku ve istiğfar et. Eshab-ı kiramdan biri radıyallahu teala anh dedi ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bundan fazla yapılacak bir şey var mı? Buyurdular ki, onlar için sadaka verin ve hac eyleyin. Biri çıkıp dedi ki, anam babam çok şefkatsizdirler. Onlara nasıl itaat eyleyeyim?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, anan seni dokuz ay karnında gezdirdi. İki sene emzirdi. Seni büyütünceye kadar koynunda besledi ve sakladı. Kucağında gezdirdi. Baban da seni büyütünceye kadar birçok zahmetlere katlanarak seni besledi, idare ve maişetini temin eyledi. Sana dinini, imanını öğrettiler. Seni İslam terbiyesiyle büyüttüler. Şimdi nasıl olur da şefkatsiz olurlar? Bundan daha büyük ve kıymetli şefkat olur mu? Ana baba hakkında hikaye olunur ki, Hazreti Musa aleyhisselam, Tur-u Sina'da Hak Teâlâ Hazretleri ile mükaleme ederken, Ya Rabbi, ahirette benim komşum kimdir? Diye sordu. Hak Teâlâ buyurdu ki, Ya Musa, senin komşun falan yerde falan kasaptır. Musa aleyhisselam, kasabın yanına giderek, beni misafir eder misin dedi. Yanında misafir oldu. Yemek zamanı gelince, kasap bir parça et pişirdi. Duvarda asılı zembili aşağı alarak, orada bulunan ve sadece kemiklerden ibaret bir kadına et verdi ve suyunu da verdi. Üstünü başını temizleyip zembile koydu. Musa aleyhisselam sordu: Bu senin neyindir? Kasap, annemdir. İhtiyar olup bu hale girdi. İşte her sabah akşam kendisine böyle bakarım, dedi. Kasap annesine yemek verirken, o zayıf ve aciz annesi, oğluna dua ederek, Ya Rabbi, oğlumu cennette Musa aleyhisselama komşu eyle, dediğini Musa aleyhisselam dahi işitmiş. Bunun üzerine kasaba Musa aleyhisselam müjde ederek, seni Allahü Teala affederek Musa aleyhisselama komşu etmiş, demiştir. Gaflet ve şaşkınlığa kapılarak ana babanın kalbini kırarsan, derhal onların rızasını almaya çalış, yalvar, minnet eyle ve her ne yaparsan yap, onların gönlünü al. Ana babanın evlad üzerinde hakları çok büyüktür. Bunu daima göz önünde tutarak ona göre hareket eyle. Tembih! Ana babaya ve hocaya ve hükümete isyan etmek, karşı gelmek caiz değildir. İslamiyet'in yasak ettiği bir şeyi emrederlerse isyan etmemeli, suç ve günah işlememelidir. Ana babaya iyilik etmek, onları zarardan ve sıkıntıdan korumak farz-ı ayn'dır. Cihada gitmekse farz-ı kifaye olduğundan ana babadan izin olmadıkça harbe gitmek helal olmaz.
Ana baba kâfir de olsalar, onlara iyilik etmek, hizmet etmek farzdır. Ticaret, hac ve ömre için ana babadan izinsiz sefere gitmek caizdir. İlm öğrenmek için gitmek de öyledir. Zira bunlarda harp gibi ölüm tehlikesi olmadığından ayrılık hüzünleri kavuşmak ümmidiyle zail olur. Ana babanın ve hocanın günaha sokacak olan emirlerine itaat lazım değildir. Mesela hırsızlık için veya birini öldürmek için veya yol kesicilik için veya zina için bir kadını bir yere gönderirlerken, orada buna mani olabilecek bir adam bulunsa, fakat bu adamın mani olmasına anası babası müsaade etmese, bunları dinlemeyip mani olması lazımdır. Zira günaha mani olmak farz-ı ayn'dır. Ana babaya itaatse günah olmayan emirleri için farzdır. Ana babanın farzı terk ettirmesi günah olduğundan bu emirleri yapılmaz. Nisa suresi elli dokuzuncu ayetinde mealen: Ey müminler! Peygamberime sallallahu aleyhi ve sellem ve sizden olan amirlerinize itaat ediniz buyuruldu. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, üzerinize amir tayin edilen Müslüman her kim olursa olsun, haram ile emretmedikçe ona itaat ediniz. Haram olan emirlerine itaat etmeyiniz. İtaat etmemek başkadır, isyan etmek, karşı gelmek başkadır. Bu iki şeyi birbirine karıştırmamalıdır. Ananın, babanın, hocanın itaat lazım olmayan emirleri yapılmadığı zaman özür, bahane anlatmalı ve hafif ve yumuşak söylemelidir. Yani emri yapmamak, isyan ve hakaret şeklinde olmayıp, kusur ve kabahat şekli verilerek fitneye sebep olmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, İnsanlar kendilerine ihsan, iyilik edenleri sever. Bu sevgi, insanın yaratılışında vardır. Yapılan ihsan ne kadar kıymetli ve ne kadar çok olursa, sevgi de o kadar fazla olur. Bunun için herkes anasını, babasını, hocasını, ustasını, hükümetini, vatanını, din kardeşlerini çok sever. Bir Müslümanın mürşidi, yani hocası, kendisine din ve dünya bilgilerini, imanını, Allah'ını, peygamberini, güzel ahlakı öğrettiği için onu herkesten çok sever. Bu sevgi cibillidir. İnsanın doğuşunda vardır. Bu sevgiden mahrum olan kimse hakiki insan değildir. Hayvan gibidir.
Küçük kardeşin varsa ona İslam harfleriyle Kur'an-ı Kerim okumasını ve ilim öğret ve ona imanı ve ehli sünnet itikadını, Allahü Teala'nın emirlerini ve haramları öğret. Kötü kimselerle görüştürme. Fena arkadaş çok zararlıdır. Tatlı sözle nasihat eyle. Ona şefkatle muamele eyle ve himaye ederek koru. Şayet kardeşin senden büyükse, ona tazim ederek emirlerini tut.